Bir tanesi C E O olmak için teknoloji bilmenize gerek yok. Diğeri de aslında biraz daha fazla ihtiyacı olan üst düzey yöneticiler var. Dolayısıyla içinizde yani benden iş işten geçti diyenler olabileceğini düşündüğüm için yeni bir lise öğrencilerine hitap eden programla ilgili bilgi vermek istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nin böyle bir programı var. Şimdi bu pazartesi başlıyor ve biz de bu programa katılması için e, Can Soyak'ı ikna <laughs> ettik. Can'ı. E, yok, Can kendi istedi. Zaten ilgili. Dolayısıyla onunla ilgili bilgi vermek istedim ben size. Bu program lise öğrencilerine hitap ediyor ve neler vardı Can programın içerisinde? Hangi dersler vardı?
Ya öncelikle birinci dönemi kaçırdım diye üzülenler için söyleyeyim. İkinci dönemi de var bu programın. dört Ağustos'ta başlıyor, on beş Ağustos'ta bitiyor.